Hepiniz hoş geldiniz. Ben burada bizi bir araya getiren İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Savaş Muratoğlu'na bir alkış almak istiyorum kendisine. Evet. Dün geceden beri adadayım ben de. Bizimle çok ilgilendiler. Değerli eğitmen arkadaşlarımın da ayağına sağlık. Hepinize tek tek tanışamadım ama hoş geldiniz siz de tekrar. Siz de hoş geldiniz. Sizinle bir arada olmak benim için çok büyük bir mutluluk. Benim kitabımı okuyanlar oldu mu bilmiyorum ama eğer olmamışsa da bugünden itibaren tanışmış oluruz. Benim ismim Serap BİÇİCİ. Çocuk hikayeleri yazıyorum. Hikayelerim sizinle buluşuyor ve ben de bundan dolayı çok mutlu oluyorum. Çünkü bu benim en büyük hayalimdi. Hepinizin de şimdi değil mi tek tek hayalleri var. Hayal kuruyoruz değil mi? Tamam, ben önce o zaman şu soruyu soracağım. Şimdi mutlaka size bu soru soruluyordur ama ben de sorayım. Ben şöyle geçeyim, siz şey yapın isterseniz bakın. Kitap okuyor muyuz? Evet. Doğru mu söylüyorlar hocam? Okuyorlar mı? Tamam. Bol bol kitap okuyoruz değil mi? Mesela telefonlarla az oynuyoruz değil mi? Yakaladım sizi. Yakaladım. Şimdi benim de bir oğlum var. O da telefonla biraz fazla meşgul olmak istiyor. Ama telefonlarla tabii ki oynayabilirsiniz. Çağımızın gerektirdiği bir şey. Ama telefonda fazla vakit geçirmek biliyorsunuz ki bize bir sürü zararlar veriyor. Ama ben önce kitapların bize verdiği, bize sağladığı katkılardan bahsetmek istiyorum. Eminim okulda öğretmenleriniz de anlatıyor. Evde sizi büyüten insanlar da mutlaka söylüyorlardır. Bol bol kitap okumanız gerektiğini, değil mi? Neden çok kitap okumalıyız peki? Bu soruyu da size ben sormuş olayım. Evet, yanıtlayalım. Önce kalkalım ayağa, ismimizi söyleyelim. Evet, değil mi? Evet, Melis'in dediği gibi bir sürü teşekkür ediyoruz Melis. Bir sürü bilgi öğrenebiliyoruz. Mesela hiç tanımadığımız yerlere, tamam mı? Şimdi nasıl? Öbürü mü daha iyi, bu mu daha iyi? Öbürü mü? Öbürü daha iyi. Bu mu? Tamam, biraz bundan devam edelim o zaman.
Tamam. Mikrofon iptal. Böyle devam edeceğiz ama böyle devam edebilmem için sessiz olmanız gerekecek, olur mu? Hepinizin için.
Bir şey sorabilir miyim?
Alacağım ben sorularınızı zaten. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Herkes bir dakika bana böyle bir konsantre olursa. Benim size sesimin ulaşabilmesi için sessizlik olması gerekiyor. Çünkü mikrofon gördüğünüz gibi ses bizi rahatsız edecek gibi görünüyor. Şimdi Melis arkadaşımızın da dediği gibi kitap okumanın bize kattığı bir sürü fayda var değil mi? Yani burada saymakla bitiremeyiz. Ama öncelikle ilk olarak en büyük katkısı bir kere kelime dağarcığımızın çok geliştirmiş olması. Yani kelime dağarcığımızı geliştirmiş olması. Eğer çok fazla kelime bilirsek ne olur? Çok fazla kelime bilirsek kendimizi çok iyi anlatabiliriz değil mi? İstediklerimizi, istemediklerimizi, duygularımızı karşımızdakine rahatlıkla ifade edebiliriz. Ne kadar çok kelime bilirsek o kadar iyi iletişim kurabiliriz. Ama benim için en önemli olan şey, ne kadar çok kitap okursak kendimizi o kadar çok tanırız arkadaşlar. Kendi istediğimizi, yani hayatımız boyunca, hayat yolculuğumuzda istediğimiz, ne istiyoruz biz, nasıl ilerlemek istiyoruz, ne yapmak istiyoruz, hayalimiz nedir? Kendimizi tanıma aşamasında kitap okumak bu anlamda çok çok önemli. Kitap okuyacağız. Hatta evde anne babalarımız okuyor mu kitap?
Hayır.
Eğer okuyorlarsa çok güzel ama okumuyorlarsa onları da teşvik edeceğiz. Çünkü belli bir her evde belli bir süre mutlaka her gün kitap okumak için zaman ayrılması gerekiyor. Anlaştık mı bu konuda? Anlaştık. Yani televizyon izliyorsunuz, zaten telefonlara çok fazla vakit ayırıyorsunuz, gereğinden fazla. Sizden rica ediyorum bugünden itibaren herkesin her gün belli bir saat kitap okumasını istiyorum. Tamam mıyız? Ama ben öyle kuvvetli bir tamam duymadım hiç yani. Tamam. Bir de biliyorlar yani, söz de vermiyorlar hani. Şimdi biz kitapları okurken neler hissediyoruz değil mi? Hiç tanımadığımız yerlere gidebiliyoruz. Hiç tanımadığımız insanlarla, karakterlerle karşılaşabiliyoruz. Bu da bize ne yarar sağlıyor? Bu bizim olaylara bakış açımızı geliştiriyor değil mi arkadaşlar? Hangi olaylar karşısında nasıl tepki verebileceğimizi daha önceden bilmiş oluyoruz. En azından deneyimlemiş oluyoruz okuyarak. Bu da çok önemli. Dolayısıyla bol bol okuyacağız. Şimdi şöyle yapalım. Ben çok da sıkmak da istemiyorum sizi. Karşılıklı Sorularınız varsa ben sorularınızı alayım. Kitaplarımı belki küçük bir kitaplarımdan bahsedeyim size, tanıtayım isimlerini. Sonra da karşılıklı soru cevap yapalım, sohbet etmiş oluruz. Olur mu? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Şimdi bir tane ilk kitabımız bizim burada yok ama Taş Şehrinin Kaybolan Renkleri isimli bir kitap var.
Evet.
Bu kitabı eğer bulursanız bilmiyorum ama hani burada var mıdır yok mudur? Şimdi bu kitabı özellikle ben çok seviyorum. Nedeni de şu, bir şehir düşünün ve o şehirde hiç renk yok. Yani çocuklar renklerini kaybetmişler. Sadece siyah ve beyaz renkler var. Ve o çocukların renklerini, kendileri de renkli değiller. Örneğin biz şimdi değil mi? Mesela bakıyorum şöyle sarı, kumral, siyah, değil mi? Rengarenk. Çiçekler gibi, çiçekler de rengarenktir doğada. O çocuklar da hemen renklerini bulmak için bir maceraya çıkıyorlar. Öyle bir kitabım var. Bu kitabı mutlaka öneriyorum aslında bulabilirseniz. Lütfen Beni Yeme isimli bir kitabımız var. Gökkuşağı Kasabası'nın Berberi, Eyvah Sihirler Kaçtı, İçin Dışına Çevrilsin gibi birkaç kitabımız var. Eğer bu kitaplar üzerinden gitseydik karakterler üzerinden de sohbet edebilirdik ama şimdi ben sizden sorularınızı alabilirim arkadaşlar. Önce bir şey rica edeceğim. Sormak isteyen arkadaşım kalkıp önce kendisi sizin hayal gücünüzü maalesef azaltan bir şey. Telefonlarla uzun vakit geçirmek, uzun vakitler geçirmek. Dolayısıyla bunu yapmamaya çalışın. Mutlaka söyleniyordur size. Mesela benim en büyük şansımın benim dönemimde telefonla bu kadar haşır neşir olmamamız olduğunu düşünüyorum. Yani bunu ben kendi açımdan bir şans olarak görüyorum çocukluğum açısından. Tamam. Ahmet'ti değil mi?
Ahmet, siz yazar oldunuz.
Sor Ahmet.
Bir yazar olmadan önce en çok katkısı olan kimdi?
Tamam. Teşekkür ederim Ahmet. Şimdi ben çok uzun süredir yazıyordum. Evet ama benim bir oğlum var. Oğlum doğduktan sonra ona olayları, onu yetiştirirken, büyütürken olayları onu sıkmadan anlatabilmek istedim hep. Ve bunu da hikayeler yoluyla tercih ettim. Evet, biraz o konuda o aşama, yani çocuğumun olması beni biraz bu aşamada geliştirdi Ahmet.
Efendim, bir soru da ben sorabilir miyim? Neden çocuk kitapları,
İsminizi söyleyin önce. İsminiz?
Gökçeadanın Sesi, Çetin Sevim.
Tamam.
Neden çocuk kitapları üzerine, yani bunun bir nedeni var mı? Oğlunuzdan bahsettiniz.
Evet.
O mu sebep oldu yoksa başka bir nedeni var mı?
Çocuk kitapları, çünkü çocuk kitapları yazarken çok özgürsünüz. Sizi yargılayan bir okur kitleniz yok. Kırmızı bir buluttan bahsedebiliyorum. İşte pembe bir ağaçtan bahsedebiliyorum. Kimse beni yargılamıyor. Okur kitlem harika. Hayal güçleri çok geniş.
Teşekkür ederim.
Ve ben de onlarla beraber çocukluğuma yeniden dönüşler yapabiliyorum. Bu benim çok hoşuma gidiyor tabii ki. Ve elbette bir çocuğumun olması da onu büyütürken bu süreçte Onunla ona eğitim verirken daha doğrusu olayları hikayeleştirerek anlatmak tabii ki daha keyifli oldu.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet, var mı başka soru? Yazar olmak benim hayalimdi. Ve ben gerçekleştirdim. Bundan dolayı da çok mutluyum. Benim şu an hayalimin gerçekleştiği anlardan biri. Sizlerle beraber olmak. Evet.
İlk kitabınızı hangi yaşınızda yazdınız?
Az önce de arkadaşım söylemişti, 30'lu yaşlardan sonra. En son çocuk kitapları yazıyorum. Siz kitap okuyor musunuz? Önce onu sorayım. Abilerle ablalara sordum bu sefer çocuklar. Onlar hiç evet diye bir ses duymuyorum ama böyle okuyorlardır diye düşünüyorum. Yani şimdi size de burada kitap okumanın faydalarıyla ilgili bir şeyler söylememe gerek yok herhalde, değil mi? Her biliyorsunuzdur. Hatta siz okuyacaksınız, bileceksiniz. Küçük arkadaşlarınıza yardımcı olacaksınız, örnek olacaksınız bu konuda. Hiç yazmayla ilgili bir şey yapanlar var mı aranızda? Şiir yazan, bir şey yapanlar gördüm. Arkada gördüm. Süper. Var gene aranızda herhalde yazıyla ilgilenen. Sevindim. Düşünen var mı böyle bir şey? Kitap yazma, kitapla ilgili bir şey yazma.
Şimdi abileriniz de konuşuyor. Biraz sonra sizle konuşacak. O zaman sonra.
Düşünen abiler, ablalar yok. Şu grupta hiç yok hele galiba, değil mi? Orası böyle bir ekip mi oluyor? Siz bir ekipsiniz galiba. Meslek lisesi. Arkadaşlarım da meslek lisesinden değil mi? Değil mi? Arkadaşlar. Yani söylediğim gibi şimdi bol bol kitap okumak gerekiyor. Özellikle sizden bu konuda çok umutluyum. Gerçi bu telefonlar günden güne umudumu suya düşürüyor ama ben yine de sizden umutluyum. Kitap okuyalım diyeceğim. Sizin için söylenebilecek en iyi şey bu. Kendinizi tanımak için arkadaşlar neyi istiyorsunuz? Tamam. Şimdi burada ilkokul var değil mi? Tamam. Burası ilkokul. Tamam. Şimdi başlayalım mı? Tamam. O zaman birazcık sessiz olursak hem benim söylediklerimi daha rahat anlarsınız hem de ben sizi duyabilirim. Tamam. Öyle. Evet. Şimdi arkadaşlar, önce bir soruyla başlıyorum ben hep. Kitap okuyor muyuz? Çok güçlü bir evet geldi, çok mutlu oldum. Kitap okumanın faydalarını değil mi? Öğretmenlerimiz, evde bizi büyüten insanlar, bunlar size bol bol anlatıyorlar. Az önce de söylediğim gibi kitap okumak bizim için çok çok önemli. Evet, kitap Okuyoruz. Kitaplardaki kahramanlar, hiç tanımadığımız insanları tanıyabiliyoruz. Hiç tanımadığımız yerlere gidebiliyoruz, değil mi? Çeşit çeşit maceralar yaşayabiliyoruz. Kelime dağarcığımız zenginleşiyor. Daha fazla kelime biliyoruz. Peki daha fazla kelime bilirsek ne olur? Kendimizi daha iyi anlatabiliriz, değil mi? Daha iyi iletişim kurabiliriz kendimizle. Kendimizle ilgili yeni şeyler keşfedebiliriz. Örneğin ne istediğimizi, ne istemediğimizi bunları fark edebiliriz. Kendimize bir hayat yolculuğumuzda kendimize bir yol belirleriz. Yani bir sürü faydası var. Mesela ben size sorayım. Kitap okumanın herhangi bir faydasını bana bir var mı herhangi birinden bahsedecek olan? Var mı? Mesela sen söyle, ismini söyle önce. Tamam. Sen bize şöyle bir sürü faydası var tabii. Şimdi burada sayarak bitiremeyiz ama sana göre kitap okumanın en önemli faydası nedir mesela? Evet, az önce de bahsettik. Kelime hazinemizi geliştiririz. Kelime dağarcığımız güçlenir. Ne dedik? Böylelikle iletişim, çok rahat iletişim kurabiliriz. Değil mi? Ben şöyle yapalım mı? Şimdi bazı kitaplarım var. Size onların isimlerini söyleyeyim. Ve onların hikayelerinden birazcık bahsedeyim. Sonra da soru cevap şeklinde yapalım. Daha iyi ilerleriz. Merak ettiğiniz soruları cevaplarım ben de. Olur mu? Anlaştık mı? Tamam. Şimdi benim kitaplarım Taş Şehrinin Kaybolan Renkleri isimli bir kitabım var. Eyvah Sihirler Kaçtı, Lütfen Beni Yeme isimli bir kitabım var. Örneğin birinden bahsedeyim. Mesela Taş Şehrinin Kaybolan Renkleri isimli bir kitabım var. Bu kitapta taşlarla çevrilmiş bir şehirde çocuklar yaşıyor. Ve bu çocukların ve şehrin hiçbir rengi yok. Yani onlar sizin mesela, siz rengarenksiniz şu anda ama onlar renkleri hiç tanımıyorlar. Onların renklerini bulma yolculuğuyla ilgili yaşadıkları maceralar, başlarına gelenleri anlattım bu kitapta. Daha önce belki denk geldi mi, hiç okuyanınız oldu mu bilmiyorum ama o kitabı mutlaka tavsiye ediyorum size. Okumanızı istiyorum. Hayatta farklılıklar arkadaşlar hayatımıza renk katar. Bunu hiç unutmayacağız, tamam mı? Şimdi o zaman şöyle yapalım. Madem siz çok soru sormak istiyorsunuz, soru cevap yapalım. Mesela sen başlamış oldun. Kalk, ismini söyle, bize kendini tanıt.